Merhaba. Bugün Çin malı şarjlı matkaplardan biri olan Snaiker marka şarjlı matkabı incelemesini yapacağız. Ben bu ürünleri araştırdım biraz. Bunların internette çeşitli versiyonları var. Çeşitli isimlerde satılıyorlar. İşte Grizer'dır, Snaiker'dır, Studi'dir. Çeşitli markalarda ama muhtemelen hepsinin etiketi aynı. Hepsinin ürüne etiketi vurmuşlar. Aynı ürünü satıyorlar. Önce hemen açalım kutusunu. Şöyle bir kutuyla geldi. Ben alırken neye dikkat ettim? Baktım en ucuz hangisi? Onu aldım çünkü hepsinin içinden, kutusundan aynı ürün çıkıyor. Etiketi farklı sadece. Şöyle bir açalım. Kutusunun içinden şöyle işe yaramayacak bir kullanım kılavuzu, garanti belgesi var. Bunlar işe yaramayacak. Eğer ürün size sağlam geldiyse kullanabilirsiniz. Genel olarak yorumlarına baktım. Yorumlarda ev kullanıcıları için iş görür, çalışır ama böyle iş yeri için kullanacaksanız, mobilyacı falansanız işinizi görmez. Ama ev işleri için ayda yılda bir kere kullanacaksanız işinizi görür. Şöyle ürün. Matkabımız. Şöyle de çevirelim. Bunlar etiket yapıştırmışlar. Her marka kendi etiketini yapıştırmış ama gövde aynı. İki tane bataryası geldi. Bataryanın altı şöyle, kenarı şöyle. Bataryanın içinde 3 adet pil var. Bunların hepsi böyle standart. Üzerine 58 watt yazıyor ama bütün markalarda bu Çin malı modellerin hepsinde 12 wattlık batarya var. 58 watt yazdığına bakmayın, onu öyle yapıştırmışlar. 12 watt 1,5 amper falan oluyor değerleri. Yani daha önce de incelemelerini izledim, yorumlarını okudum. Aldığım ürün de o şekilde geldi. Şöyle bir şarj aleti çıkıyor. Şarj aletini bataryaya takıyorsunuz. Şurasına. Bataryaların ikisi de bana sağlam geldi. Genelde yorumlarda bazılarında biri bozuk geliyor veya bozuk geliyor falan yazanlar oluyordu. Eğer ürün bozuk gelseydi direkt iade edecektim. Zaten Trendyol, Hepsiburada gibi büyük firmalardan alırsanız bir sıkıntı yaşamazsınız muhtemelen. İade ederseniz paranızı geri alırsınız. Ürün çalışır durumda geldiği için ürünü kullanacağım. Ha, çok iyi bir ürün mü? Değil. Çok dandik. Yani tuşları falan bayağı sert. Sağ sola geçişi, şu geçiş tuşu biraz dandik. Darbe modu güzel. Şunlar dönmüyor güzel bir şekilde. Biraz sert dönüyorlar. Bayağı sert dönüyorlar hatta. Tork modu çok sert. Darbeye alma ve vidalama delmeye alma da bayağı sert geçiyor. Denedim şimdi bunları. Şimdi tekrar deneyeceğim. Burada güç ayarı var, 2 adet. Hız ayarı.
1 ve 2. 1 de dursun. Yanında gelen aksesuarlar muhtemelen hiçbir işe yaramaz. Çünkü bayağı kalitesizler. Ahşap delme ve beton delme uçları gelmiş. Demir delme ucu gelmemiş. Ama zaten bunlar da muhtemelen işe yarar. Bunlardan bende yedek olduğu için zaten takmadım çok fazla. Vidalama uçları da var. Bunlar da kısa sürede aşılabilir, aşınabilir. Bunlara güvenmeyin. Yani elinizde bir tane zaten vidalama ucu varsa şöyle dışarıdan bir tane uç alırsınız. Onu sürekli kullanırsınız. Bir şey olmaz ona. Bunlar da götürdüğü yere kadar kullanırsınız. Ama genel olarak dedikleri kadarıyla şarjlı matkap yani işinizi görüyormuş. Yani birkaç yıl kullananlar varmış. Bir sorun çıkarmıyormuş. İnşallah sorun çıkarmazsa yani iş görecek bir şeye benziyor. Şöyle hemen bataryasını takalım. Çeviriyoruz. Devir ayarı var. Yavaş basınca direkt lambası yanıyor. Yavaş yavaş basınca dönmeye başlıyor. Çok basınca çok dönüyor. Bu ayarların olması güzel. Darbe modunu aldığımız zaman darbesi çok etkili gelmedi. Hatta hiçbir işe yaramaz gibi geldi bana. Çok hafif bir tırtıklama yapıyor. Bilmiyorum işe yarar mı yaramaz mı da. Ben daha çok vidalama ve delme amaçlı kullanacağım için o işlerde işe yarayacağını düşünüyorum. Başka diyeceğim bir şey var mı? Diğer şeyini de test edeyim bataryasında. İki bataryası da çalışır durumda geldi bana. Yani bozulmasalar bataryalar, bozulmasalar işimi görecek. Zaten ben de ev işi için yani ayda yılda bir iki kere vidalama yapmak için, ufak şeyleri delmek için falan kullanacağım. O yüzden bu işimi görecektir diye düşündüm. Hani iyi bir şey almak isterseniz üzerine ekstra 1000 TL daha bir ücret verip iyi bir şey alabilirsiniz. Yani onu da alsam kullanmayacağım. Yani yılda bir kere, iki kere, üç kere kullanmak için öyle bir şey alırsanız onu da kullanmadığınız için muhtemelen kullanmaya kullanmaya bataryası onun bitecek elinizde. O da olduğu yerde bozulacak gidecek. O yüzden böyle bir şey işimi görür diye düşündüm. Bunu aldım. Dediğim gibi çalışır durumda geldiği için işimi görüyor. Garantisine güvenmiyorum. Zaten garantisinin olduğunu da düşünmüyorum. Bozulursa zaten bir şey yapacaklarını da düşünmüyorum. İş görür, tavsiye ederim. Markalarına aldanmayın. Hangisi ucuzsa onu alın benim gibi. İşte Greiser yazar, Snaiker yazar. Bu neydi? Başka çeşitli markalar var. Ama gövde yapısı olarak hepsi aynı bu şekilde. Sadece etiketi farklı dediğim gibi. Tamamdır.